Evet, üç D A Y T beş deneme analizi. Öncelikle deneme hakkında yorumumla başlayayım. Ee, çok güzeldi. Yani kusur bulamadım. Yani öncekilerinde T Y T'sinde yine matematiğinde Türkçe sıkıntısı vardı ama bunda e, kusursuzdu yani. Cidden yapmışlar. Tam sınav olsa cuk oturacak bir sınavdı. Hani öbür üç D A Y T'nin de matematiğinde bence Türkçe sıkıntıları vardı ama bu dediğim gibi çok temiz bir sınavdı. E, zorluk düzeyi açısından yorumlayacak olursak bence yine klasik, yani orta denilebilir. Yani orta veya ortanın çok hafif bir tık üstü denilebilir. Yani genel olarak çok güzel bir sınavdı. Önceki üç D'ye göre kolaydı tabii ki matematiği. Yani feninde de özellikle kimyasında güzel sorular vardı. Yani hemen şöyle bakalım. Nerede? Ee, toplam e, seksen tane işaretledim. Yani güzel sorulara bir bakalım birlikte. Ee, burada şu güzeldi. Yani çok zor olmasa da güzel uğraştırıyordu. Bilmiyorum doğru mu, onlardan da yani cevap anahtarı açıklanmadığı için hiçbir fikrim yok açıkçası. Ee, polinomda bence bu gayet güzeldi. Umarım doğrudur. Umarım dikkat hatam yoktur. Şurada şu iki sonsuz vurgusu basit ama güzeldi. Sonra tekrar hmm, bakacak olursak bu güzel bir soruydu. Bu cidden hoştu. Bunu sonradan fark ettim. Ee, bakıyorum. Bakıyorum. Bu güzeldi bence. O birebir örten vurgusu. Doğru mu emin değilim ama yaptım bir şekilde. Yani sorunun güzel olduğu gerçeğini değiştirmez sonuçta. Ee, bu da güzeldi bence bu polinom. Polinomlar genel olarak mesela bu da güzeldi bence. Polinomları genel olarak çok güzel seçmişler açıkçası. Sonra şurada bu soru güzel. Tanjant sorusu. Başka bu sayfada bir tane aritmetik geometrik dizi vardı. Bu basit ama güzel bir soru. Başka burada bakıyorum. Burada geometri genel olarak basitti sanki ya. Bunlara bakayım. Geometride çok öyle güzel bir soru çarpmadı gözüme. Ee, fizik kısmında bilmiyorum hala doğru mu yani bir, ama şu güzel bir soruydu. Bu güzel bir soruydu. Sonra bakayım, bu güzel bir soruydu bence. Doğru mu emin değilim. Bu güzel bir soruydu hemen yanında. Ee, başka bakıyorum. Kimya kısmında bu doğru mu emin değilim ama çok hoş bir soruydu. Klasiğin dışında bir soruydu. Ee, başka bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Burada başka şu güzel idare eder bir soruydu. Sonra burada da şu idare eder. Şu idare eder. Basit ama idare eder. Bu güzel bir soruydu. Bu hoş bir soruydu. Bunu tam emin değilim. Çok garip bir soru. Tür diyor zaten. Türün daha neyin tür çeşitliliğinden bahsediyoruz. Zaten tür çok garip bir şey. Yani soru bir garip. Yani Türkçesinde hata yok dediğim ama bunda var bence. Bir tane yine çıktı. Tamam, başka o genel olarak da böyleydi. Yani genel olarak güzel bir sınavdı. seksen tane işaretledim dediğim gibi. Kaç net gelir hiç kestiremiyorum. Ben bildiğiniz gibi zaten bütün denemelerde genelde A Y T'de seksen işaretliyorum ama o kadar salak saçma hatalar yapıyorum ki seksen çok nadir geliyor, seksene sıfır. O yüzden bunda da ee, seksen konusunda o kadar aşırı umutlu değilim. Bilmiyorum. Yine de umarım güzel gelir. Yani zaten ne gelirse gelsin ee, çok kafaya takmadan ders çıkarıp devam edeceğiz. Ee, bu ve bunun gibi içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.